Kıymetli gençler merhabalar. Yeni bir çekiliş videosu ile karşınızdayım. Burada yeni kurduğumuz sistem ve kanallarımıza ait ana sayfalar görünmekte. Bu muhtemelen herhalde bu senenin son çekiliş videosu olur. Yazın yine devam edeceğiz. Bir sonraki senenin YKS öğrencileri için. Şimdi bunu bir normal çekiliş yapacağız. Bir de katıl üyelerine özel yapacağız. Katıl içinde sizden şöyle bir ricam var. Eğer paparanız varsa ve YouTube Premium kullanmıyorsanız, başka bir katıl üyeliğiniz yoksa Papara her 10 TL YouTube harcamasını 10 TL cashback veriyor. Yani sizden 10 TL kesip tekrar 10 TL'yi size geri veriyor. Dolayısıyla sizin herhangi bir kaybınız olmuyor ama biz katıl üyesini artırdığımız için biraz şöyle bir avantaj sağlıyoruz. İşte keşfette şurada burada biraz daha öne çıkma ihtimalimiz artıyor. Eğer paparanız varsa dediğim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Paparanız yoksa yaş 18 ve üzeri ise Papara karta başvuru yapıp bu şekilde de gerçekleştirebilmeniz mümkün. Şimdi ben size kitabı tanıtayım. Ondan sonra bunun çekilişini gerçekleştirmiş olalım. İç sayfalara gelin hep beraber bakalım. Evet kıymetli gençler, 35 nolu çekilişte size takdim edeceğimiz kitap bu. 3D yayınlarına ait ayt matematik simülasyon denemeleri. 10 adet deneme var içinde. Koparmalı. 3'ü kolay, 4'ü orta ve 3'ü zor olmak üzere. Kapak tanıdığınız kapak. Bunu ayırabiliyorsunuz. İçinden her bir denemeyi çıkarabiliyorsanız bu şekilde çözmeniz daha rahat oluyor. İlk sayfayı açınca her bir sorunun hangi kazanıma ait olduğunu gösteren bir liste var. Sayfaları çeviriyorum. Ufaktan bize bir soruların içeriğiyle alakalı bilgi versin. Şimdi bunu ne zaman çözmek lazım? İlk ayt branş denemeniz olmamalı. Yani bunun öncesinde en az bir, hatta mümkünse 2-3 ayt branş denemesi çözerseniz çok tatlı 10 numara gıcır olabilir. Sayfa gayet büyük. Yani alıştığımız o büyük sayfa düzeninde. O açıdan da iyi. Yayıla yayıla çözebileceğimiz bir alan var. Bazı sorular için çok çok fazlasıyla alan bırakılmış ama gereği olmasa da ama yine de bu da güzel. Mesela her bir geometri sorusunun altı neredeyse tamamen boş. Bu gayet iyi. Bu geçen senenin tatlı sonuçları, yani bir önceki senenin yok. Bir önceki senelerin, evet. Yine üçüncü deneme ki bu da yeşil renk. Yani ne demek yeşil renk? Yine kolay bir denemeyle karşı karşıyayız veya öyle söylenen. Ardından artık renk biraz değişiyor. Şimdi orta denilen denemeler var. Ha, burada da bakınız yine dereceler var. Bir adet balcı var ama acaba Özgür Hoca'nın neyidir bilemiyoruz. Balcı soy ismi aslında memlekette çok. Devam ediyorum burada. Yine kazanım listesi, ardından yine yeni nesil sorular gayet yoğunlukla bulunuyor. Bunu geçtikten sonra bir sonraki deneme gene aşk ile devam ediyor burası.
Soruları bu şekilde göstermiş olayım. Bu üçüncü orta denememiz. Sorular gene gayet hoş. Renklendirmesi güzel. Baskı kalitesi çok iyi. Kağıdın kalitesi de güzel. Ve bu da son orta denememiz. Bunda da bakacak olursak sorular sanki ufaktan biraz uzamış gibi. Gerçi birbirine yakın düzenlenmiş. Biraz ondan kaynaklı olsa gerek. Artık kırmızı, yani ne var? Artık zor denemelerimiz var. Sorularda çok muhteşem bir değişim var mı? Görüntüye göre sanki biraz daha uzamış gibi. Biraz daha sıkılaşıyor sorular. Fakat o değil de şu geometri soruları biraz daha ürkütücü bir hal almaya başlamış. Sonra artık bir kırmızı daha. Ve son olarak başka bir şey var mı? Açıyorum. Açtım. Neyse açamadım ama bu da son denememiz. Gene nasıl ilerliyor? Abi gene kazanım listesi var. Sonra sorularım var. Klasik bir telefon sorusu. Ve cevap anahtarı nerede diyecek olursan o da ufaktan göründü kitabın en arkasında. Evet, bu muhtemelen bu senenin son çekiliş videosu olur. Bir de bunun aynısını katıla özel yapacağız. Katıla da eğer katılırsanız, katıl üyesi de olursanız oradan da bir çekiliş hakkı kazanırsınız ki orada biraz daha şans daha yüksek. Geçenkinde 36 kişi katılmıştı. O açıdan biraz daha şansınızın yüksek olmasının mümkünatı var. Peki bunu ne zaman açıklayacağız? Bugün cuma, yok bugün perşembe. Perşembe yüklersek bugün perşembe. Önümüzdeki cuma değil bir sonraki özür. Önümüzdeki pazartesi değil bir sonraki pazartesi. Yani ayın 6'sında bir aksilik olması açıklayacağım. Nasıl katılacağız? Daha önceden bildiğiniz gibi abone oluyorsunuz her iki kanala. Aşağıda ikinci kanalın linkini de veriyorum. Bir adet yorum yazıyorsunuz. Böylelikle katılım şartlarını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bunun yanı sıra eğer şunu da yaparsanız harika olur tabii. İşte bir beğeni, bir paylaşım filan, kanalın linkini, bu videonun linkini sağa sola arkadaşlarınıza WhatsApp gruplarına atarsanız müthiş 10 numara gıcır bir iş olmuş olur. O zaman en yakın zamanda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.